Ticaret serimizin yeni bir bölümüne de hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım şöyle bir şeyler satılmış. Kolyemiz gitmiş, hız taşlarımız gitmiş bir de. Başka giden bir şey var mı? Yok. Tamam. 200 mi paramız var. Hemen bunu değerlendirelim. Bakalım piyasa ne durumda. 21 adet aldık. 45'imde paramız kaldı açım parası diye. Şöyle 8 adet cadımız var. 4 tane de genomuz var. Bakalım kaç arten olacak. Evet, hepsini açtık. Bir tane kutsama çıktı. Bunu 30-40 hemden atarız. Şöyle 5 adet cadımız çıktı. Yani buradan bir 50 karımız var demektir. Tahminimizce bir tane arttırma çıktı. Bu da para demek. Güzel, fena değil. Şimdi bunları kestirecek birini bulmam lazım. Eğer arkadaşım müsaitse ona kestireceğim. Parasını da kutsamayla ödeyebilirim. Bakarız duruma göre. Belki bir şeyle satılırsa direkt nakit olarak da verebilirim. Arkadaşlar 225 M'den aldığımız tılsım 3.5 won'dan satılmış. 1 won 25 M kar şu anda. Ama biraz uzun sürdü. Olsun. En azından gitti, elimizde durmadı. Bu parayı da değerlendireceğiz. Cadı kesme parası verebiliriz belki. Ya da tekrardan şans kutusu alabiliriz. Arkadaşlar en son 20 adet hep kuponu satmıştık ticaret yapmak için. 15 tanesini tekrardan aldım. Şöyle tekrardan depomuzu doldurmaya devam edelim. Bu cadıları kestikten sonra oradan para gelecek zaten. Bir de 5 adet şans kutusu aldım. Onları da açacağım. Geri kalan parayı şimdilik bırakacağım. Onları da kesim parası olarak vereceğim. Şimdi sizlerle hemen şu şans kutularını açalım. Bir tane alırsak buradan. Hatta bunu da değişeceğim ya. En azından bu işimizi görür. Bir tane buz cadısı, hadi be. Geç bunu da. Buz cadısı, ah be. Cadı lan başka zaman da çıkmaz. Geçtim. Abi hadi be, bir tane buz cadısı, sadece bir tane istiyoruz. Yok, gelmedi galiba. Neyse, sağlık olsun. En azından yer açmış olduk. Yapacak bir şey yok. Arkadaşı bekliyorum. Arkadaşın online olmasını bekliyorum. Online olur olmaz hemen cadıları kesmeye başlayacağız. Ama bir türlü online olmadı bugün. Sabırla bekliyorum halen. Evet, bayağı uzun zaman oldu arkadaşlar. Şöyle halen Buradaki itemler duruyor. 2 tane bileziği satmışız. Ondan sonra da halen cadı duruyor. 2 gündür arkadaşımı bekliyorum. Simyasını takmasını bekliyorum. Şu cadıları kesebilmek için. 2 gündür ticaretten uzağım. Kayıt alamıyorum. Bayağı şey olmuş. 5 kayıp kuponu geldi bu arada. Bir de app kuponları uçmuş bayağı. 23M olmuş. 5 kayıplar ise hemen göstereyim 16 won. Şimdi 100 tane 50 app 5 kayıp ediyor. Şöyle bir bakalım. 100 tanesi 23 won ediyor. 50 app'in. Bir tane 5 kayıp ise 16 won. Yani aradaki fark 7 won. Biz zaten bir kayıpı bir ayda en çok ne kadar yapabileceğimizi göstermeye çalışıyorduk ticaret ile. O yüzden 50 app'leri satıp 5 kayıp alacağım. Daha mantıklı. Daha iyi. Toplam bir 110-120 tane app kuponum vardı. Bakalım ben yavaştan satmaya başlayayım. App kuponunu alacağım zaman tekrardan kayda girerim. Evet arkadaşlar, tekrardan cadılarımızı kesmeye geldik. Arkadaşımız cadılarımızı kesecek. 13 tane cadımız var. 4 tane de genomuz var. Bunların hepsini kesip geliyorum. Evet arkadaşlar, tüm cadılarımızı kestik. 10 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane kolyemiz var. 3 tanesi eksik. Çünkü bir ara eldiveni unutmuş takmayı. Şöyle borcumuzu da verelim. Ticaret. Nereye kaçıyorsun? Evet. Kesin parasını da verelim. Bir de 30 M daha vereceğiz. Eyvallah, teşekkür ettik kendisine. Umarım bir de şöyle güzel bir item çıktı. Nerede o? 2K eşya düşmeli. Küpe çıktı. Ne kadar ettiğini bilmiyorum ama bakacağım fiyatına. Güzel oldu bu. Bakalım şu kolyeleri pazara atacağım. Kalkan ve ayakkabıları da artısını basacağım. Hemen malzemelerini toplayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, artı basma malzemelerini toplayıp geldik. Bu arada neredeyse hiçbir şey kalmadı. Artı 8 ankalarımız duruyor sadece. Kalkanımız da gitmiş. Burada bir 9 won paramız var. Kolyeler de satılmış. Şöyle sizlerle hemen cennet gözü bilezikleri sizlerle basalım. Diğerlerini ise kalkanları da kayıt dışı basacağım. Çok güzel. Bir tane daha geçerse süper olur. Geçmedi. Gelir mi 2? Gelmedi. Neyse. Bu 45 mi? Bir de kalkan ve ayakkabıları basıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, 15 adet artı 7 kalkan oldu. Bir tane anka geçti. Bu 3 tanesi sattığım ankaları tekrardan artı 9'a deneyeceğim. Bu bir taneyle beraber. Bakalım. Hatta ilk önce ayakkabıları deneyelim. Bir tane geçerse herhangi bir zararımız olmaz ayakkabıdan ama iki tanesini yaktık ve bir tane aldık. Çok güzel. Bunu da alır mıyız? Alamadık. Neyse, ayakkabıdan zararımız yok. Kalkanlardan iki tane 9 alırsak hiçbir zararımız olmayacak.
Güzel gidiyoruz. 3'te 3. Demeseydim keşke. 4 tane. Güzel. Güzel devam ediyoruz. Çok güzel. 5 tane yaktık şimdiye kadar. Son bir tane daha alır mıyız? Güzel. 9 tane artı 8 var. Hemen bunların malzemesini alıp geliyorum. İstiridye lanet kitabı. Evet, tüm malzemeleri alıp geldim. Şu anda 9 adet artı 9'a deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi bir tane artı 9 alırsak hiçbir zararımız yok. Ondan sonraki her artı 9 bize 60 m kar yazacak. 13 tane cadıdan. Bakalım kaç adet alacağız. 1 de 1. İkinci gelirse süper olur. Hızlı bir şekilde. Sondan devam edelim. Çok güzel, 2 de geldi. 60 m kardayız. Nasıl? Yanlış bir şey mi aldım? Aa, lanet kitabını eksik almışız. Hemen alıp geliyorum. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2 tane artı 9 almıştık. Bakalım bir tane daha gelecek mi? Bir tane daha geldi. Bir tane daha alırsak çok hoş olur. Çok güzel. Ve sonuncu. Bu da gelirse muhteşem olur. Sen adamsın. Süper. Şu anda 13 tane cadıdan her şeyi içinde, malzemeler, kesim parası falan her şey içinde en az 2,5 won kar ettik. Bence gayet iyi. Bunu saymadım. Çünkü bu benim pazarımdaydı zaten. Önceki cadıdan kalma. 2,5 won güzel para. Şu anda yeşil şans kutuları pahalandığı için devam etmeyeceğim. Zaten güzel kar ettik. Daha farklı şeylere odaklanacağım şimdilik. Bundan da kar ettik. Güzel. Abi cadıları kestikten sonra bir iki gün oyuna girmedim. Yani baya güzel fiyatlar uçmuş. Bütün taşlar ve gidiyor yavaştan. Bir tane de kalkan satıldı. Yani rahatlıkla bir 4 won, 4,5 won karım var şu anda. Ben 2,5-3 won zannediyordum ama daha fazlasını kazanmışım. Güzel. Ve şu anda kavramaları da atmaya başlayacağım. Elimde 14 adet var. Tanesi 4'e. Buradan da bayağı gelecek. O da iyi para. Ticaret sabır gerektiriyor. Taşlarımızın hepsini pazara attım.
Şu paramızı da çekelim. Bakalım buradan ne kadar gelecek. Şu anda elimizde 12 won paramız var. Buradan gelen parayla büyük ihtimal 5 kayıp kuponu geldi. 5 kayıp kuponu alırım. Geri kalan parayı da tekrardan ticarette değerlendireceğim. Bakalım da elimde bir sürü canavar taşı ve öldürücü darbe taşı var. Bunların hepsini satıp ondan sonra ticarete tekrardan devam edeceğim. Arkadaşlar taşların çoğu satılmış. 532 M pazarımızda var. Hemen alalım bunu. Şöyle göstereyim. 3 tane kalkanımız kalmış. Kavrama taşları kalmış. Güzel. Bu arada canavar taşlarını da hemen size göstereyim. Canavar taşlarının piyasası da 18M'e kadar çıkmış. Darbe taşları da 6M şu anda. Güzel. Elimde şu anda 16 tane canavar taşı kaldı. 53 adet de darbe taşı kaldı. Bunları da hemen tek tek ayırıp pazara sallayacağım. Şu anda elimizde 17,5 won para var. Büyük ihtimal buna da bir 5 kayıp kuponu alacağım. Şu anda piyasası uygunken 5 kayıp kuponu geldi. Hızlı müzayedede. Hemen onun piyasasına da bakalım. Şu anda 17,5 won hep kuponları 5K. Bir de 50 hep kuponlarına bakalım. Şu anda 20,5 M civarlarında ama normalde 23M'e kadar çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi 5. sayfadan sonra 23M, yani sabahleyin bu 23M olmuş olur büyük ihtimal. Bizim amacımız zaten bir ayda bir KP ne kadar yükseltebilirsek yükseltmeye çalışacaktık. O yüzden 50 app kuponlarını satacağım. Bunun yerine 5 kayıp kuponu alacağım. Arkadaşlar şu anda çok saçma bir şekilde 19 won oldu 5 kayıplar. 50 kayıplar halen 20,5 M'de. Ben de gidip parayı won'a dönüştürdüm ama tekrardan gidip bozacağım. Tüm paramın hepsini 50 app kuponu alacağım. Niye derseniz çünkü şu anda 50 app'ler çok uyguna diğer app kuponlarına göre. Bir de bugün app kuponları geldi. Hemen şöyle göstereyim. Bir kayıplar falan geldi Nesne Market'e. Onların da tanesi şu anda 3 won 95 M. 5 tanesi 5 kayıp kuponuyla neredeyse aynı eşit bir şekilde. 50 app kuponları da aynı şekilde neredeyse eşit bir şekilde 100 tanesi. O 20,5 M'lik tüm app kuponlarını almayı düşünüyorum. Hatta parama ne kadar gelebiliyorsa o kadar alacağım. Çünkü tekrardan 23 M'lere belki 25 M'e kadar çıkabilir. Büyük ihtimalle öyle çıkacak. Elimden gelince toplayabildiklerimi toplayacağım. Bakalım kaç tane alabileceğiz. Alıp geliyorum hemen. <laughs> Arkadaşlar alamadım. 5 sayfa 20,5 M'e hep kuponu vardı. Hepsini almışlar. Neler oluyor? Abi bak aynı kişi şimdi 22 M'den kuruyor. Şaka gibi ya. Kaçırdık bak. Adam tekrardan bir envanter dolduracak. 40 M boşu boşuna zarar ettik.
Neyse sağlık olsun, hadi bakalım. Piyasanın durumuna göre tekrardan alabilirim. Evet arkadaşlar, 22M'den topladım. Yarın Aura geldiğini gördüm. Forma baktım. Yine de 22M'den topladım. Yarın yükseleceğini düşünüyorum. Bir 25M'lere falan çıkacağını düşünüyorum. Umarım yükselir. Bunları gidip şimdi depoya atacağım. Zaten depomda da çok fazla yer kalmamıştı. Sizlere de göstereyim depomun halini. En son göstermiştim. Üçüncü envanterin yarısına kadar doldurmuştuk. Evet arkadaşlar, şu anda birinci envanter dolu. İkinci envanter de dolu. Üçüncü envanter ise yarısına kadar neredeyse. Şu itemleri hemen envanterimize alıp diğer bayağı bir lag var oyunda. Ondan sonra şu hep kumanları sığdığı kadar depoya atacağım. Kalanlar da envanterde kalsın. Bu 500 M'yi de ticarette kullanacağım. Evet, tekrardan bambu derisi ayakkabısına başlayacağım gibi. Şöyle 75M'den bir kayıp kritik 5'li 75M'den alacağız. Evet, bunu aldık. Bir de şöyle bir bambu derisi ayakkabı var. Bir kayıp 5 kritik 20 XP'li. Normalde 5 kritikliler 1 won civarlarında. Bunda ekstradan 20 XP de var. Bunu alıp 2 won'dan, diğerini de 1 won'dan atacağım. Duruma göre fiyatlarını değiştiririm. Eğer satılırsa 1 won karımız olacak. 5 adet şöyle şans kutusu aldım. 5 taneden bir tane cadı çıkarabilirsek paramızı kurtarıyor. Şu anda kolyeler 58M olmuş. Hatta şu 2M'i de basacağım. Eğer 2 tane çıkartırsak çok güzel. İkinciden çıkması süper oldu. Bir tane daha mükemmel oldu bu ikincisi. Bir tane daha verirsem süper olur. Artık diyebileceğim hiçbir şey yok. Üst üste tek de 2 tane cadı. Daha ne isteyebilirim ki? Üçüncü isterim. Verir misin bir tane daha? Gelmedi neyse. İkiye katladık parayı diyebiliriz. 2 won şu anda burası. Tertemiz. Bir 5 adet daha aldım. Bu arada taneleri. Abi bu ne böyle? Tekte buz cadılar çıkıyor. Tekrardan parasını çıkardık ilk sandıktan. Geldi mi? Gelmedi. Neyse. Fena değil. Bundan da cennetin gözyaşı bileziği çıkıyor. Tanesi şu anda şans kutularının 19-20 ve civarında. Ve cadılar şu anda bir won'dan belki daha fazla para bırakıyor. Abi devam edeceğim açmaya ya. Mükemmel. 2 won kazandık bile. Abi şaka gibi. Üçüncü de geldi. Süper. Şu anda 2 won harcadım. 3 won kazandım. Tertemiz. Şu kalan parayı da alacağım hemen. Bir 5 adet daha açtım. Bunu da kesme parası olarak bıraktım. Bir tane de arttırma çıktı. Eğer arkadaşım müsaitse gidip ona kestireceğim bu 6 adet cadıyı. Kendisine hemen bir PM atayım. Bakalım müsaitse gidip keselim. Cadıları kestik. Arkadaşıma buradan teşekkür ederim. Şu anda arkadaşlar şu 6 tane kolye benim paramın hepsini çıkartıyor. Yani harcadığım parayı çıkartıyor. Ekstradan darbe taşıdır, canavar taşıdır, hız taşıdır. Bu taşlar bana ekstradan 2 won, diğer taşlarla beraber 2,5 won kar bırakıyor. Sadece bu taşlar. Şimdi Ben daha bu ankaları basacağım. Kalkanları basacağım. Bunlardan gelecek eğer artı 9 kalkan olursa her bir kalkan 55-60 M civarında. Bunları sonda göstereceğim. Artı basımları göstermeyeceğim uzun sürmesin diye. Yani şu küpeler de 1 M 2 M civarlarında gidiyor. Eğer ekstra bir özellik varsa 2K eşya düşme falan gibi bir efsun düşerse onlar da ekstradan para ediyor ama şu anda gördüğüm kadarıyla öyle bir efsun yok. Bunda da boş. Yani çok güzel kar bırakıyor bu cadı. Eğer bir tane kalkan geçerse rahatlıkla 3 won'u geçmiş oluyorum. Yani %100 kar etmiş oluyorum. Neyse ben bu kolyeleri pazara atayım. Kalkan ve ayakkabılardan artısını basayım. Sonucu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar envanteri düzenlerken kolyeler satıldı bile. 55M'den kurmuştum. 5 tanesi gitti. Bir tane kaldı. O da birazdan gider. Çok güzel. Anında satılması benim için iyi oldu. Buradan da bir 170 M civarında para geldi. Rahatlıkla bir 4 won 5 won'u bulduk kar olarak. Güzel para. Bir kayıp kuponu ediyor bu paraya. Temizinden güzel kar ettik. Evet arkadaşlar bir tane bir kayıp kupon alacağım. Kalsın envanterimizde. Ne olur ne olmaz. Belki bu da yükselir. Şöyle sizlere göstereyim. Şu anda pazarımızda full ağzına kadar dolu. Daha ekleyeceğim bayağı şey var. Taşlar var. Hız taşları gitti. Kalmadı. Bir tane kolyemiz kaldı cadıdan kalan. Daha darbe taşlarını eritmeye çalışıyoruz. Ama halen ekstradan geliyor. Bunu da bir köşeye ekleyelim. Umarım sabaha bir şey kalmaz. Tekrardan ticarete devam ederiz. Evet arkadaşlar, pazarımızda biraz satış olmuş. Şöyle hemen alalım. Hep kuponları çok fazla değişmemiş. Özellikle 50 hepler ama bir kayıp kuponları bayağı düşmüş. Bunları toparlamaya çalışacağım. Çünkü 5 tanesi 16,5 won ediyor. 5 kayıp ise 17 won 20 M. 5 KP göre çok uygun. 50 kuponlarını satıp 10 bir kayıp kuponları toplamayı düşünüyorum. Bakalım hızlıca satabilirsek bir kayıp kuponlarını alacağım. Arkadaşlar 75 M'den aldığımız bambu derisi ayakkabısı 1 won'dan satıldı. 25 M oradan kar ettik. Bir tane hep kupon parası demektir o. Bu arada yavaştan hep kuponlarını satıp bir kayıp kuponları almaya başlıyorum. Arkadaşlar şöyle bir yay alacağım. 37 ort kritik 5 5 delice. Arkadaşlar pazarımızda biraz satış olmuş. 508 M paramız var. Neredeyse tertemiz olmuş. Yayımız halen duruyor. Bunu 18 won'a düşürdüm. Parayı alalım. Bu arada hep kuponları hemen göstereyim sizlere. Fiyatı düşmüş. O yüzden bekletiyorum. Şimdilik kalsın böyle. Tekrardan yükselince bunları satıp bir kalp veya 5 kalp almayı düşünüyorum.
Bu parayı da şimdilik bakalım. Güzel bir şekilde değerlendirmeye çalışacağım. Arkadaşlar şöyle göstereyim hemen sizlere. 2, 4, 5 tane Gren Antika aldık. 50M'den. Bu galiba fake. Dur, yanlışına bastık. Galiba bu fake arkadaşlar. Bundan sonraki 59M'den başlıyor. Her birinden 9M. Temizinden 45M güzel kar. Arkadaşlar şöyle bir kostüm gördüm. 21 günlük olması zaten bayağı para eder. 15M'ye kurmuş arkadaş. Bunu aldım. Normalde 20 günlükler daha fazla ediyor. Hatta şöyle direkt bakalım. En ucuz 44M zaten. O da 13 günlük. 20 günlükler 60 ve civarlarında. Buradan da bir 40 M temizinden kar. Bir de rüzgar 15 var. Ona da bir 10-15 M'lik fazladan fiyat biçerim. Veya biçmem, bakarım duruma göre. Satılmazsa tekrardan düşürürüm. Arkadaşlar şöyle 10 adet. Biraz kastı burası. Şöyle bilgilerimizi açalım. Ondan sonra söyleyelim. 10 adet Nemere sandığı aldım. Tanesi 25M civarlarında. Toplam 2,5 won para verdim. Bunun içinden çıkanları sol tarafta gösteririm. En önemlileri titan dioksit, mavi boya, titan kalkanı, pet kitabı sandığı, ejderha alevi. Baya güzel şeyler çıkıyor. Tanrılar meyvesi de dahil. Çok güzel itemler çıkıyor. Oranı yanında yazıyor. Sol tarafta görmüşsünüzdür. Yani çok fazla item olduğu için bunu açmak istedim. Böyle yavaştan açmaya başlayalım. Level aldık. Umarım bir iki tane bu saydıklarımdan çıkar diyecektim ki 1 won 70M tertemiz. Son 75M'lik bir şey daha çıkarırsak süper olur. Paramızı çıkartmış olacağız. Ve daha da fazlasını çıkarsak karımızı ekleyeceğiz üstüne. Ya muhteşem. Şu anda 340 M para ediyor bu iki tane titan dioksit. Şu anda temizinden 1.90M karımız var. Devam edelim. Henüz sandıklarımız bitmedi. 5 adet daha var. Umarım güzel bir şeyler daha çıkartırız. Kiyanit boş. Üst üste iki tane kiyanit. Yok mu güzel bir şey daha? Titan kalkanı muhteşem. Şu anda bu da 70M civarlarında. Güzel. Arkadaşlar temizinden şu anda hemen size göstereyim fiyatlarını da. Titan dioksitte ben 1 won 70M demiştim. 1 won 90M'miş. 380M burası. Titan kalkanına bakalım hemen. Titan kalkanı da 70M. Şu anda 450M. Çok temiz kar. 2 won. Mis gibi. Son paramı da arkadaşlar şöyle 2 adet nemere sandığı aldım. Bunları da hemen açalım. Güzel. Temizinden yine karımızı ettik hızlıca.
Var mı başka bir şey? Bundan da zümrüt çıkmadı. Neyse karımızı ettik. Buradan da bir 15-20 M civarında karımız var. Bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer bölümde görüşmek üzere.